Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Ee, şimdi Survival Yeni Dünya'da bölüm iki yapacağım. Öncekinde bölüm bir demiştim ve yani yorumlarda devamını çekmeyeceğimi söylemiştim ama tekrardan fikrimi değiştirdim. Ee, yeni Dünya'da bölüm iki çekeceğim. Yani inşallah bir sorun olmaz. Yani çünkü şimdi öncekinde bir silmiştim nasıl olsa çekmeyeceğim diye. Ve gerçekten de kötü olmuştu. O yüzden böyle yeni bir şey yapma kararı verdim. Düzgün açmış bu. Şimdi şöyle hop hop kastı, kasma. Aa, yapma. Tamam. Kasmadan böyle yeni güzel şekilde açık bir Survival'a başladık. Tamam. Tamam. Tek tek açık değil. Şimdi ise odunlarımızı kazalım. Hadi. Hop, tamam. Şimdi ise şunları kazalım. Kazalım demişim, kıralım. Bir, dokuz tane, on tane. Bu da son. Yok, bir tane daha. Lazım on iki tane, tamam. Şimdi. Yok. Dur ya. on iki tane bir tane destek etmiyor muydu ya? Dur. iki, evet, iki, on iki, on altı, dur. O. on altı taneydi, pardon. Çok özür dilerim. üç, dört, tamam. Evet, matematiğim çok iyi. Hmm. Tamam. Şimdi e, arkadaşlar mouse sesi geliyor olabilir. O yüzden özür dilerim. Yok, bunu kırmayalım. Evimi buraya mı yapsam acaba ya? Çok kötü bir yerde doğduk. Suda. Kim suda doğmak ister ki? Ha, belki şu an arkası kocaman bir yer olabilir. Neyse. Boş verin. Biz devam edelim.
Hmm. Arkadaşlar abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Like atın. Evet. Arkadan ayak sesleri geliyor. Ya burada dolaşıyorlar. Neyse. Şunları kıralım. Oo, bu sefer kıralım dedim. Kazalım demedim. Hı. Şunları da kıralım. Evet, kıralım. Size layık yemekler buldum. Abi daha espri yapmayacağım. Çok güzel espriydi. Aferin bana. Al lan şunları. Kıt. Evet arkadaşlar, bu arada size dünyanın en güzel skinini veriyorum. Alın size dünyanın en güzel skinini. Gördüğünüz gibi bu Steve'dir. Minecraft'ın ilk skinidir. Dünyanın en güzel skini Steve'dir. Yani bana göre. Neyse, ben evimi buraya yapmayacağım. Çok iğrenç bir yer. Evimi şuranın arkası varsa oraya yapacağım. İnşallah. Bir oley varmış. Bence evimi şu karşıya mı yapayım? Aa dur. Hazır koyun varken. İçeriden çok ses geliyor ya. Ya koyun. Ha, koyun yüzebiliyor değil mi? Yok, koyun yüzemiyor. Aa, yüzüyormuş. Karaya çıkmış. Devam ediyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi koyun, koyun, koyun. Bana yün ver koyun. Koyun bana yün ver, seni öldüreceğim koyun. Koyun. Evet, devam. Koyun. Gel buraya koyun. Heh. Hmm. Evet, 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 evet. Üç tane kestik. Şimdi bize yemek lazım. Sen de ı, ı. Açıktım. Gel lan buraya. Oha, üç tane domuz pirzolası var. Ve neden pirzola? Neden normal şey değil? Domuz öl bakalım. Ya ya ya, ya nerede lan? Aa, ver. Hmm, tam kıçından. Bu ne? Aa, koyun. Yok. Sen benim arkadaşım olacaksın. Bak hemen acıktım işte. Hemen acıktım ya. Bari şunu da keseyim. Oh geber. Aa, sen de. Ne olur ne olmaz.
Şuna lan. Şurası. Şu. Burada oraya gideceğim. Onun içi var. Vay be. Ha, yokmuş. Ben hemen aşağı belki bir kömür falan vardır. Bakın işte kömür var. Ben nereye? Hı. Şöyle ormanın içine doğayla baş başa evimizi yapalım. Burası iyi mi acaba ev için? İyidir ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz de sekizlik olsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle süper. Süper güzel bir ev. Güzel. Uuu, demin videoyu durdurmuştum. Akşam olmuş. Ne çabuk. Evet. Evimiz bir, iki, üç kat. bir, iki, üç. Koyun hadi sen de geç. Misafir olursun bak bize bak. Kıymetimi bil, tek seni alırım. Başkalarını alır mıyım ben? Ve evime çok cam yapmayacağım. Çok camlı ev kötü oluyor. Barışçılmış mı? Kolaydı. Hmm. Bence de bunu biraz olsun. Ya azıcık zorlanalım şöyle. Zor iyidir. Yani şöyle tek camlık yeter. Herhalde. Böyle umuyorum. iki, iki. Şöyle. iki, iki. Hı. Lan. iki, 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 iki. iki, iki, iki. Aha, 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 aha. Tam önümüzde de kum var. Ya ben sana oraya çık dedim mi? İn, in aşağı, in. Allah Allah, benim demediğim yerlere çıkma. Sonra düşeceksin, ağlayacaksın ya. Şöyle burası da ikili. Şöyle güzel, süper. Süper süper evimiz hazır. Bir de şurası. Dur. Ha evet burası.
Ha, kırıl susam kırıl. Ee, crafting table'ımı almamışım. Vah benim halime. Bunu koy. Yok. Yok. Şunları koy. Bunları koy. Bir de kürek yap. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. İyi.